Değerli takipçiler, A B C D konveks dörtgeninde köşegenlerin çizilmesiyle oluşan açı dağılımından alfayı saymaya çalışacağız. Görselde on, yirmi, otuz, kırk, seksen açıları var. A B C Langle üçgenidir. Alfayı bulmaya çalışacağız. Farklı çizimler yapılabilir. Bunlardan birini paylaşacağım sizlere. A D doğrusu ile B C'yi kesiştirerek bu dörtgeni ben üçgene tamamlamak istiyorum. B C ışınını çizdim. A D ışınını çizdim. Bu ışınların kesiştiği noktaya bir isim vereyim. K diyeyim. Artık kurduğumuz A K B üçgeni otuz, seksen, yetmiş açılı bir üçgendir. Geometri severler artık otuzu çok iyi kullanırlar. otuz dereceden yararlanmak için şöyle bir çizim yapıyorum. K noktasından A C'ye bir kesen çiziyorum. Bu çizim sayesinde taban açıları on derece olan bir ikizkenar üçgen kurmak istiyorum. Yani kurduğumuz ikizkenar üçgen A T K ikizkenar üçgeni. Artık T noktası A B K üçgeninin çevrel çemberin merkezidir. T noktası neymiş? Merkezmiş. Peki bunu merak edenler hocam nasıl gördük? A B K üçgenin çevrel çemberin merkezinin A C üzerinde olduğunu nasıl gördük diye merak ederlerse şöyle cevaplayabilirim. Buradaki ikizkenar üçgenin tepe açısı yüz altmış derecedir. Şurada da B'de de seksen derece var. Dikkat edersek seksen bölü yüz altmış oranı bir bölü iki yapar. Demek ki artık bu T noktası merkezdir. Peki bu noktanın köşelere olan uzaklıkları hep e, sabit olacağından dolayı artık T'yi B'ye, T'yi A'ya, T'yi C'ye birleştirince mevcut ikizkenar üçgenlerin açı dağılımından alfayı okuyabiliriz. A T B ikizkenar üçgen olduğundan dolayı o halde taban açılar yirmi yirmi olmuştur. Peki kırkı biz parçaladığımıza göre diğer parçası da yirmi olacaktır. A T K üçgeninde iki iç açının toplamı, onların toplamı buraya gelmiştir yirmi. A T B'de iki iç açının toplamı yirmiler toplamı buraya gelmiştir. Kısacası biz artık B T K'nın da eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Eşkenarları kırmızıyla modellemeye çalıştım. Bunlar aslında yarıçap uzunluğu kadardır. Bunları R ile gösterebiliriz ya da eşit sembolü koyabiliriz. Burada açı dağılımına dikkat edilirse artık E, B T D'nin Langle üçgeni olduğu, B D K'nın da e, tepe açısı kırk derece olan bir ikizkenar üçgen olduğu görülür. Demek ki biz artık B D K üçgeninde açılara baktığımız zaman B D'ye de kırmızı rengi veriyoruz. Çünkü tepede kırk var, tabanda yetmiş var. Bu da bir ikizkenar üçgendir. E, T'yi D'ye birleştirdiğimizde oluşan e, B T D'nin Langle üçgeni olduğunu gördük, söyledik. Peki Langle üçgeninde açı dağılımına gelecek olursak şuradaki D köşesindeki açıya bakalım. Burası seksen derece, dış bölgeye yazdım. kırk, yirmi, altmış yapar. Bu altmışı seksene yirmi tamamlar. Artık burada oluşan B T D K merkezi dörtgeninde e, şu mevcut yeşille göstermeye çalıştığım kırk derecelerin gördüğü kirişe bakalım şimdi. Şuradaki kırk derece ile şuradaki kırk dereceler artık D C kirişini görüyorlar. Demem o ki artık e, düzlemde sabit bir uzunluğu gören sabit açıların geometrik yeri çember belirtiyordu. Taradığım dörtgen kirişler dörtgeniymiş. Bunu taramaya çalışayım şimdi. Dilimizden anlamayanlar için şu taradığım dörtgeni söylemeye çalışıyorum. B T D C dörtgeni kirişler dörtgenidir. Buradan artık alfanın değeri okunabilir. Bunu yazmaya çalışıyorum. B T D C kirişler dörtgenidir. Bu dörtgende artık T D kirişini gören açılara baktığımız zaman, T D'yi gören açılara baktığımız zaman T D kirişi yirmiyi görüyor, yirmi dereceyi görüyor. Aynı T D alfayı görüyor. Artık alfa açısını yirmi derece olarak bilmiş, bulmuş oluruz. Sizler de başka çizimler, çözümler kurabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır.